Son günlerde ard arda düzenlenen Cumhuriyet mitinglerinde en önde yer alan ve başkanlığını Türkan Saylan'ın yaptığı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin ilköğretim öğrencilerine dağıttığı hikaye kitaplarının pornografik içerikli olduğu ortaya çıktı. Olay eğitim dünyasını şok etti. Üzerinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Atatürk çocuklarına armağanıdır mührünü taşıyan kitaplardaki bazı hikayeler ahlak sahibi her insanı rahatsız edecek türden çirkin ifadeler içeriyordu. Okullara bu tür kitapların yollandığına dair haberin Vakit gazetesinde yer almasının üzerine bir açıklama yapan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkanı Türkan Saylan, yapılan haberlerin iftira olduğunu savundu. Ancak Saylan'ın başkanı olduğu derneğin yedi Mayıs iki bin yedi tarihli ve ivedi düzeltme başlıklı bir yazıyla durumu sessizce düzeltmeye çalıştığı ortaya çıktı. Samanyolu haberin ulaştığı ve kitapların dağıtıldığı okullara gönderilen yedi Mayıs iki bin yedi tarihli dernek yazısında müstehcen kitapların gönderilen kitaplar arasına yanlışlıkla karıştığı iddia edilerek bunların diğer kitaplardan ayrılması isteniyor.